Ameliyathaneden çıkan doktor dördüncü kattaki ofisine inmek için asansöre bindi. Yanında bir de hasta vardı. Asansör sekizinci kata gelip durdu ve kapıları açıldı. Asansör kapısının önünde küçük bir çocuk dikiliyordu. Aşağı mı iniyor diye sordu küçük çocuk. Doktor çocuğu dikkatlice süzdü ve cevap verdi. Hayır yukarı çıkıyor diye düğmeye bastı ve asansörün kapıları kapandı. Yanındaki hasta doktora dönüp sordu. "Neden çocuğun bizimle birlikte asansöre binmesine izin vermedin? Aşağı iniyorduk zaten." dedi. Doktor da "Küçük çocuk çoktan ölmüştü. Geçtiğimiz gün lösemi yüzünden hayatını kaybetti." Ölü olduğunu nereden çıkardın?" diye sordu hasta. Sol bileğindeki mavi bilekliği görmedin mi? Ölenlerin morga götürmeleri için mavi bileklikli işaretlerler, dedi doktor. Hastada benimki gibi mi yani? dedi ve doktora bileğini gösterdi.